Merhabalar. Ee, Bursa Staj ve Çırak Mağdurları Dernek Başkanı Bendeniz Taner Tuncay. Her zaman olduğu gibi bugün de Pomara Meydanı'nda standımızı açtık. İmza kampanyamızı başlattık. Bu mağduriyetimizin çözümü için her türlü çalışmayı, her türlü mücadeleyi e, halkımızla beraber desteklerini alarak sonuna kadar götürmeyi hedefledik. Çalışmalarımızı ara kesmeden devam ediyoruz. İnanıyoruz ki hükümetimiz, devletimiz, e, bürokrasimiz bu bizim mağduriyetimizi en kısa sürede süreceğini, çözeceğine inanıyoruz. Çünkü bizler meslek okulları mağdurları olarak da uzun dönemler çalıştık. Bizlere verilen S S K kartlarında bize demediler ki sizin işte uzun kolunuz ödenmedi, kısa kolunuz ödendi. Bizlerimizin ödenmiş olan kısa kollarımızın o tarihlerde üzerine üzerine eklenen, eklenmesi gereken e, uzun dönem primlerimizi ekletip e, başlangıç sayılıp biz de bu hakkımızı almak istiyoruz. Tüm mağdur kitlemizi desteğe bekliyoruz. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün bu güzel günde herkesi e, bu mağdur kitlenin yanında olmaya davet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.